Merhaba arkadaşlar. E, Kimya onuncu sınıf kimyanın ilk ünitesinin birinci bölümünü bitirmiştik. Kimyanın temel kanunları. Şimdi bununla ilgili biraz soru çözeceğiz. İki aşamalı soru çözümü hazırlayacağım. E, birisi çoktan seçmeli test şeklinde. E, diğeri de klasik sorular olacak. E, okulda daha çok okul sınavında çıkması muhtemel soru tarzlarını konuşacağız. E, boşluk doldurmalar, doğru yanlışlar ve benzeri klasik sorular. Şimdi test sorularında sizden istediğim şey e, videoyu durdurup önce soruyu kendiniz çözmeye çalışın. Doğru cevabı bulmaya çalışın. Sonrasında benim çözümümle karşılaştırın. Haydi vakit kaybetmeden başlayalım. İlk soruda tabloda kimyanın temel kanunları ve bu kanunları bulan bilim insanları verilmiştir diyor. Buna göre bilim insanı kanun eşleştirilmesi hangisinde doğru olarak yapılmıştır? Burada Anton Lavoisier kütlenin korunumu kanununu bulan kişidir. Hemen onu eşleştirelim. Joseph Proust sabit oranlar yasasını bulmuştu. John Dalton ise katlı oranlar yasasını bulan kişiydi. O zaman bir A iki C olacak. bir A iki C Bursa'da var. Demek ki cevabımız B arkadaşlar. Aşağıdaki tepkimede tepkimeye giren ve tepkime sonucunda oluşan maddelerin kütleleri verilmiştir. Buna göre C üç H dördün kütlesi kaç gramdır? Bu da yine biliyorsunuz klasik bir soru tarzıdır. Kütlenin korunumu kanunu ile ilgili bir sorudur. Dikkat ederseniz tepkimeye giren maddelerden birinin ne kadar harcandığı, yani ne kadar tepkimeye girdiği belli değil. Ama diğer bütün e, maddelerin miktarları belli. Tepkimeye giren maddelerin, şunu bir silelim. Bize kütlenin korunumu kanunu ne diyordu? Tepkimeye giren yani harcanan maddelerin toplam kütlesi oluşan ürünlerin toplam kütlesine eşit olmalı. Tersten de söyleyebiliriz bunu. Oluşan ürünlerin kütlesi toplamı, yani on üç virgül iki ile üç virgül altı gramın toplamı eşit olmalı. Başlangıçta harcanan yani tepkimeye giren maddelerin kütlesine X artı on iki virgül sekiz. Buradan X eşittir. Sağ taraf ne oldu? on altı virgül sekiz. on altı virgül sekiz eksi on iki virgül sekiz yaparsak cevabımız dört çıktı. O zaman C H dördün tepkimeye giren miktarı dört gram olacaktır. H iki O bileşiğinde kütlece birleşme oranı. Bakın kütlece birleşme oranı dediğinde hemen e, sabit oran aklıma gelmeli. Çünkü bileşikte o bileşiği oluşturan elementlerin yani hidrojen ve oksijenin kütlece birleşme oranını vermiş. Çok büyük ihtimalle soru sabit oranla ilgili. Buna göre elli dört gram H iki O bileşiği elde etmek için kaç gram hidrojen, kaç gram oksijen kullanılmalıdır diyor. Tahmin ettiğimiz gibi sabit oran sorusu. Sabit oranın olayı neydi? Ee, burada su örneğine bakacak olursak e, su bileşiğinde hidrojenin kütlesi ile oksijenin kütlesi arasındaki oranın bire sekiz olması demek.
Farklı farklı ifadelerle yorumlayabiliriz ama bize yarayacak yorum şu olur. dokuz gramlık bir bileşik olsa elimizde, dokuz gramlık bileşiğin bir gramı hidrojen, sekiz gramı oksijenden oluşur. O zaman bunu bir doğru orantıya dönüştürebiliriz. Yani dokuz gram bileşik, dokuz gram H iki O ne kadar oksijen içerir? sekiz gram oksijen içerir. sekiz gramı O'dur. Peki bizim bileşiğimiz kaç gram olacakmış? elli dört gram. elli dört gram H iki O, elli dört gram H iki O kaç gram oksijen içermelidir? Doğru orantıyla soruyu rahatlıkla yapabiliriz. E, cevabımız ne olacaktır? Soru işareti eşittir. elli dört çarpı sekiz bölü dokuzdan elli dört ile dokuz sadeleşir. altı. altı kere sekiz kırk sekiz. Cevabımız o zaman kırk sekiz gram oksijen içerecek. Kalan da altı gram olduğuna göre altı gram da hidrojen içermeli. Tabii ki bu soruyu farklı farklı yollarla çözebilirsiniz. Bunlar D şıkkı çıktıktan sonra doğru yapmışsınızdır. Farklı yöntemlerle rahatlıkla çözülebilir. Eğer ustalaşırsanız şöyle de yapabilirsiniz test tipi bir soru olduğu için. Hidrojenle oksijenin oranı bire sekiz olduğuna göre, bileşiğimiz dokuz olduğuna göre elli dört, dikkat ederseniz dokuz gramın bir katıdır. Kaç katı? altı katı. altı kere dokuz elli dört. O zaman ben hidrojeni de oksijeni de altı ile genişleterek altı, burayı da altı ile genişleterek kırk sekiz direkt cevabı bulabilirim. Yani altı gram hidrojene karşılık kırk sekiz gram oksijen kullanılırsa elli dört gramlık su bileşiği elde edebilirim. Dikkat ederseniz bire sekiz sabit oranı kesinlikle değişmiyor. Maddenin miktarı artıyor sadece. Cevap Denizli. F iki O üç yani demir iki oksit bileşiğinde kütlece birleşme oranı yedi bölü üçtür. Buna göre aşı yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi biz baktığımızda demirin yedi, oksijenin üç birimlik kütleye sahip olduğunu görüyoruz bileşiğin yapısında. O zaman on dört gram demir ile altı gram oksijenin tepkimesinden yirmi gram demir iki oksit bileşiği oluşur diyor. E bunu biz hemen yapabiliriz. yedinin iki katını alırız, on dört. Aynı şekilde oran değişmemesi için üçün de iki katını almalıyız. altı. O zaman biz on dört gram demire karşılık bileşiğin yapısında altı gram oksijen bulunması gerektiğini iddia edebiliriz. Bileşiğin de yirmi gram olması gerektiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. O zaman birinci öncül doğru olur. on dört gram demire karşılık altı gram oksijenin tepkimesinde yirmi gramlık bir bileşik oluşacaktır. Birinci öncül doğru.
kırk gram demir iki oksit bileşiği elde etmek için yirmi sekiz gram demir yeterli miktardaki oksijen ile tepkimeye girer. Yine e, bir matematiksel yaklaşımla yapabiliriz. Farklı farklı yollarla çözebileceğimizi tekrar söyleyeyim. E, biz kırk gram bileşik elde etmek istiyoruz değil mi? Dikkatli bakarsanız bizim bileşiğimiz burada on gram gibi düşünülebilir. Yani on gramlık bir bileşiğin şuraya yapabiliriz. on gram olsaydı bileşiğimiz biz ne diyecektik? Bunun yedi gramı demir, üç gramı oksijendir. Peki bizim bileşiğimiz kırk gram olursa, yani on gramın dört katı olursa o zaman yedi gramın dört katı olan yirmi sekiz, üç gramın dört katı olan on iki gram şeklinde genişletme yapabiliriz. Dolayısıyla demirimiz yirmi sekiz gram, oksijenimiz on iki gram olacaktır. Nerede? kırk gramlık bileşikte. O zaman kırk gram demir, demir iki oksit bileşiği elde etmek için yirmi sekiz gram demir yeterli miktarda oksijen ile tepkimeye girer. Doğru bir ifade olur. Hatta yirmi sekiz gram demirle on iki gram oksijen tepkimeye girer deseydi o da doğru olacaktı. yirmi bir gram demir ile yirmi bir gram oksijenin tepkimesinden kırk iki gram demir iki oksit bileşiği oluşur diyor. Ee, eğer bu konuyu iyi bilenleriniz varsa bunun zaten hemen yanlış olduğunu görebilmiştir. Ama biz yine de açıklayalım. Ee, bileşikteki sabit oranımız yediye üçtü. Demirin yirmi gram olmasını, yirmi bir gram olmasını istiyoruz. Yani oranımızı üç ile genişletelim. yedi gram demir değil de artık yirmi bir gram demirimiz olsun. Onu üç ile genişlettiğimizde tabii ki oksijeni de üç ile genişletmeliyiz. O zaman yirmi bir gram demirle birlikte dokuz gram oksijen tepkimeye girmeli ve otuz gram bileşik oluşmalı. Bize ne söylüyordu? yirmi bir gram demir ile yirmi bir gram oksijenin tepkimesinden e, doğru olmaz. yirmi bir gram demirle dokuz gram oksijen e, tepkimeye girer. Yani bileşik oluşumuna katılır ve otuz gramlık bir bileşik oluşur. Burada ise kırk iki gram F iki O üç bileşiği oluşur diyor. Bu yanlış bir ifade olacaktır. Yani yirmi bir gram demire karşılık tepkimeye yirmi bir gram oksijen girmez arkadaşlar. Bu yanlış. Biz doğru olanları arıyorduk. Cevap Bursa. X Y iki bileşiğinin kütlece yüzde altmışı Y elementidir. Buna göre otuz gram X Y iki bileşiği elde etmek için kaç gram Y elementi gerekir? Yine farklı farklı yollarla çözülebilir. Şöyle yapsak X Y iki bileşiğimiz olsun. Bu X Y iki bileşiğinin kütlece yüzde altmışı Y elementidir diyor. Yani bileşiğimizin her yüz gramının altmışı. Şöyle yapalım. yüzde altmışı Y iki olsun. O zaman bileşiğin kütlece yüzde kırkı da X elementinden oluşuyor diyebiliriz. Eğer bizim bileşiğimiz yüz gram olsaydı bunun kırk gramı X, kalan altmış gramı da Y'den oluşuyor diye düşünebilirdik ya da böyle iddia edebilirdik. Bize ne diyor? otuz gram X Y iki bileşiği elde etmek için kaç gram Y elementi gerekir? Farklı yollarla yapılabilir demiştim. Bileşiğimizin otuz gram olduğunu görüyorsak bu bileşiğin ne kadarı Y? yüzde altmışı Y, yüzde kırkı da X'ten oluşacak demiştik. Dolayısıyla biz otuz gramın yüzde altmışını bulursak bu bileşiğin otuz gramlık bileşiğin ne kadarının Y'den oluştuğunu rahatlıkla bulabiliriz. O zaman otuz çarpı altmış bölü yüzden cevabı bulabiliriz. üç kere altı on sekiz olacaktır değil mi? on sekiz gram e, Y bileşiği bulunacaktır. Tekrar söylüyorum, bu tür sorular farklı farklı yollarla çözülebilir. Hatta bu konuda iyi olan öğrenciler e, otuz gramın yüzde altmışını şu şekilde de bulabilir. Silelim isterseniz önce. otuz gramın yüzde altmışını arıyoruz. Test tipi çözüm yaptığımız için şöyle yapabiliriz. otuz gramın yüzde onu bir sıfır atılarak bulunabilir. otuz gramın yüzde onu. Ama biz yüzde onu değil yüzde altmışı arıyoruz. Dolayısıyla bu ifadeyi altı ile çarptığımızda on sekizi yani otuzun yüzde altmışını bulmuş oluruz. Dolayısıyla Y elementinin bileşikteki kütlesi on sekiz gram olacaktır. Eğer sorsaydı X'in kütlesi de on iki olacaktı değil mi? Toplam kütle otuz olduğu için. X Y iki bileşiğinde kütlece birleşme oranı yani M X bölü M Y üç bölü dörtmüş. Buna göre yirmi sekiz gram X Y iki bileşiği elde etmek için kaç gram X elementi gerekir? Yine klasik bir soru. X'in ve Y'nin kütlece birleşme oranının üçe dört olduğunu, yani üç bölü dört ya da üçe dört olduğunu biliyorsam ben olaya şöyle bakabilirim. Bileşiğin tamamı burada kaç gram eder? yedi gram değil mi? Yani yedi gramlık bileşikte, yedi gramlık bileşikte ne kadar X var? üç gram X bulunuyor. Peki biz yedi gram bileşik elde etmek istemiyoruz. Daha fazla bileşik oluşturmak istiyoruz. Ne kadar? yirmi sekiz gram. Yani yedinin dört katı dikkat ederseniz. Yine de biz doğru orantıyla yapalım. yirmi sekiz gram bileşikte ne kadar X bulunacaktır? Yine içler dışlar çarpımı yapabilir. Sağlam gitmek isteyen arkadaşlar. İçler dışlar çarpımıyla cevabı bulabiliriz. yirmi sekiz çarpı üç bölü yedi bize on iki cevabını verecektir. on iki gram e, X bileşiği bulunacaktır yirmi sekiz gram X Y iki bileşiğinin yapısında. Daha farklı yollarla yapılabilir mi? Elbette ki bir sürü farklı yolla yapılabilir arkadaşlar. Tekrar geriye dönecek olursak yedi gram bileşiğin üç gram X içerdiğini görmüştük. Ya da şöyle yapalım, burayı da silelim.
Tekrar yapalım. Şöyle yedi gram olduğunu bunun görüyoruz değil mi? Şu yapının yedi gram olduğunu görüyoruz. Ama biz yedi grama değil yirmi sekiz gramlık bileşiğe erişmek istiyoruz. Yani bileşiğimizin kütlesini dört ile genişletelim. Onu dört ile genişletmek demek hem yukarıyı X bileşenini hem de Y bileşenini dört ile genişletmek demektir. Dolayısıyla biz üçe dört değil de dört ile genişleterek üçü on ikiye on altılık bir bileşik elde edebiliriz. Yani on iki gram X'e karşılık on altı gram Y kullanarak yirmi sekiz gramlık X Y iki bileşiği elde edilebilir. Biz ne kadar X kullanmalıyız? on iki gram X kullanmalıyız denebilir. Başka bir soru. on dört gram X ile sekiz gram Y elementleri artansız tepkimeye girdiğinde X Y bileşiği oluşuyor diyor. Burada artansız ifadesi önemli arkadaşlar. on dört gram X'in tamamı sekiz gram Y'nin tamamı bileşik oluşturmak üzere tepkimeye giriyor demektir. İkisinden de artan madde olmuyor demektir. O zaman oluşan X Y bileşiğinin kütlesi kesinlikle yirmi iki gram olmalı. Yapısında on dört gram X'in tamamı, sekiz gram Y'nin tamamı bileşiğin yapısında bulunacaktır. kırk iki gram X ile yeterince Y artansız yeniden tepkimeye girdiğinde kaç gram X Y bileşiği oluşur diyor. Şimdi on dört gram X sekiz gram Y ile birleşmişti. Ve ne kadar bileşik oluşmuştu? yirmi iki gram bileşik oluşur. Peki X'imiz bizim on dört gram değil de kırk iki gram olsaydı, dikkat ediyor musunuz? on dördün üç katıdır. kırk iki gram X kullansaydık ve yine yeterince Y kullansaydık. Yani on dördün üç katı kadar X kullandık. O zaman sekiz gram Y'nin de üç katı kadar Y kullanmalıyız. Yani yirmi dört gram Y kullanmalıyız. Artansız tepkimeye girdiğinde kaç gram X Y bileşiği oluşacaktır artık? kırk iki ile yirmi dördü toplayacağız. altmış altı gram X Y bileşiği oluşacaktır. Yine ikinci bir yolla çözmeye çalışalım. Daha klasik bir yolla çözmeye çalışalım. Doğru orantıyla yani. Şöyle yapabiliriz. on dört gram X ile sekiz gram ile diyelim. sekiz gram Y bir, e, artansız tepkime veriyorsa kırk iki gram X ile ne kadar Y artansız tepkime verecektir değil mi? Böyle yapabiliriz. E, yine içler dışlar çarpımı yaparsak soru işareti eşittir kırk iki çarpı sekiz bölü on dörtten. kırk iki ile on dört sadeleşir. üç, üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dört gram Y. Biz de yirmi dört gram Y ile birleşmesi gerektiğini zaten bulmuştuk. Ama bize kaç gram X Y bileşiği oluşacağını soruyordu. yirmi dört ile kırk ikiyi topladığımızda altmış altı bulmuştuk.
kırk gram kalsiyum yeterli miktardaki oksijen ile tepkimeye girdiğinde elli altı gram kalsiyum oksit bileşiği oluşuyor. Bakın burada da kalsiyum oksit bileşiği elli altı grammış. Bunun ne kadarı kalsiyum? kırk gramı kalsiyummuş. O zaman ben şunu iddia edebilirim. Kalan on altı gram oksijendendir. Oksijenin e, kütlesine ait olmalı. Çünkü cümleyi tekrar okuyalım. kırk gram kalsiyum yeterli miktarda oksijen ile tepkimeye girdiğinde, yani kalsiyumun tamamı tepkimeye girdiğinde elli altı gramlık bir bileşik oluşuyor, kalsiyum oksit. Bu elli altı gramın kırk gramı zaten kalsiyum olmalı. on altı gram nereden geldi? Tepkimeye katılan oksijenden gelmiş olmalı. Yani kalsiyum oksit bileşiğinde kalsiyumun kütlesi kırk iken oksijenin kütlesi on altı oldu. Buna göre tepkimede kaç gram oksijen kullanılmıştır? Zaten soruyu çözmüşüz. Evet, dokuzuncu soruya geldik. X ve Y elementlerinden oluşan iki bileşikten birincisi kütlece yüzde otuz Y, ikincisi kütlece yüzde kırk X içermektedir. Buna göre iki bileşikteki X elementleri arasındaki katlı oran aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. Hmm. Burada tablo şeklinde yapmayı ben size önermiştim hatırlarsınız. Yine öyle yapalım isterseniz. X'in ve Y'nin kütlelerini birinci ve ikinci bileşikte yazalım. Şuraya da bileşikleri yazmış olalım. Birinci bileşikte ve ikinci bileşikte elimizdeki kütlelere bakalım arkadaşlar. Birinci bileşikte kütlece yüzde otuz Y var. O zaman biz şöyle yapabilir miyiz? yüz gram değil de on gram düşünsek bileşiği, on gram düşünsek bunun yüzde otuzu yani üç gramı Y olur. Y'miz üç gram olsun. Peki üç gram Y'ye karşılık da yedi gram X bulunmaz mı bileşiğimizde, birinci bileşiğimizde? Kütlece yüzde otuz Y, yüzde yetmiş X içeriyor. Ben yetmişe otuz yazmak yerine onla sadeleştirip yediye üç diye yazabilirim bu ifadeleri. İkinci bileşikte ise kütlece yüzde kırk X varmış. Kütlece yüzde kırk X olması demek on gram üzerinden düşünecek olursak yine dört gram X, o zaman altı gram da Y var demektir. Şimdi artık katlı oranı bulabiliriz. Ee, nelerin arasındaki katlı oranı bulmak istiyoruz? X elementleri arasındaki katlı oranı bulmak istiyoruz. Eğer biz X'ler arasındaki katlı oranı bulmak istiyorsak diğer bileşeni yani Y'leri sabitlemeliyiz. Y'lerin miktarlarına baktığımda Y'nin üç, birinci bileşikte üç, ikinci bileşikte altı olduğunu görüyorum. Miktarlarını eşitleyebilmek için birinci bileşiği tabii ki iki ile genişletmem lazım. Şimdi birinci bileşiği iki ile genişlettiğimde X'imizin miktarı on dört oldu. Y altı gram oldu. Burası birinci bileşik.
E, ikinci bileşiğe hiç dokunmamıza gerek yok. Çünkü Y'leri zaten altı grama altı gram şeklinde eşitlemiş olduk. dört gram altı gram. Bu da ikinci bileşiğimiz. Şimdi Y'ler sabitlendiğinde bakın X'ler arasında bir oran meydana geldi. Bu oran on dört bölü dörttür. Ama biz bunu daha sade bir şekilde yazmalıyız. En sade hali yedi bölü ikidir. Cevaplarda yedi bölü iki ya da iki bölü yedi ikisinden biri olacaktır. Evet, cevaplarda yedi bölü iki var. Katlı oranımız, x'ler arasındaki katlı oranımız yedi bölü iki oldu arkadaşlar. Bir başka soru. Zaten sorunun e, öncüllerini gördüğümde ne soracağını hemen anlıyoruz değil mi? E, farklı farklı bileşikleri vermiş. Burada hangilerinde katlı oran uygulanabilir, hangilerinde uygulanamaz bunu soracak. Yukarıda verilen bileşik çiftlerinden hangilerine katlı oranlar kanunu uygulanabilir? Burada üç tane kuralımız vardı hatırlarsanız. Birinciye baktığımızda birinci örneği K, M, N ve O diye üç farklı element içeren bir bileşik görüyoruz. Öbür bileşik de aynı şekilde. Bu kurala aykırıydı. Katlı oranlar uygulanabilecek kurallarda bileşiği oluşturan elementler iki cins olmalıydı. İkiden fazla cins, burada olduğu gibi üç cins element içeren bileşikler arasında katlı orana bakılmaz diyorduk. İkincisine bakalım. N A C L yani sodyum klorür ve K C L yani potasyum klorür. Burada da katlı oran aranmaz. Katlı orana bakılabilmesi için bileşiklerin aynı cins elementlerden oluşması gerekiyordu. Burada bileşikler e, aynı cins elementlerden oluşmamış. Birinde sodyum var, diğerinde potasyum var. Farklı farklı elementlerden oluşan bileşiklerde katlı orana bakılmaz arkadaşlar. E, üçüncü öncüle baktığımızda burada katlı orana aykırı bir durum yok. Yani katlı oran aranabilir. Nedir? Bileşikler iki cins elementten oluşmuş, iki aynı cins elementten oluşmuş. Azot ve oksijen. Diğeri de azot ve oksijen. E, bileşikler iki cins elementten oluşmuş. Evet, iki cins elementten oluşmuş. Ve bileşikler arasında katlı oran bir değil. Yani birini e, diğerinin üstüne elementel anlamda tam olarak atom sayıları anlamında üst üste denk getiremiyorsun. Bu durumda e, katlı oran aranabilir diyebiliriz. Sadece üçte katlı oran uygulanabilir. X ve Y elementleri arasında oluşan iki farklı bileşikteki kütleler tabloda verilmiştir. Buna göre X A Y B bileşiğindeki A ve B değerleri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Bu da yine katlı oran sorusu. Neden? Çünkü katlı oran neydi? Aynı cins elementlerle oluşan iki farklı bileşikti. Bileşenlerden birini sabitleyip diğer bileşenler arasında bir oran buluyorduk. Buna katlı oran diyorduk. Bu soruda X A Y B bileşiğindeki A ve B değerlerini bize soruyor. Şimdi istersek X'leri, istersek Y'leri sabitleyebiliriz. Çünkü bize kütleleri, bileşenlerin kütleleri verilmiş. Böylelikle A ve B değerlerinin ne olacağını bulabiliriz. E, ikisi de uygun gözüküyor.
İsterseniz x'leri sabitleyelim. X'leri sabitlemediğimizde, x'leri sabitlediğimizde y'ler arasında bir katlı oran meydana gelecek. X'leri sabitlemek demek birinci bileşiği üç ile çarpmamız demektir. Çünkü yedi gramı yirmi bir grama çıkarmamız gerekiyor. İkinci bileşiğe dokunmayacağız. O zaman elimizde şöyle bir durum oluşacak. X üç A, Y üç B oldu. X'imiz burada yirmi bir oldu. Y'miz de altı gram oldu değil mi? Peki aşağıdaki bileşiğe dokunduk mu? Dokunmadık. Ona da X üç, Y dört diye aynen yazıyoruz. X'imiz hala yirmi bir, Y'miz ise hala sekiz. Dikkat ederseniz X'leri, X'leri eşitlemiş olduk. X'ler sabit ise nelerin arasındaki katlı orana bakacağız? Y'lerin arasındaki katlı orana bakabiliriz. Peki Y'ler arasındaki katlı oran ne çıktı arkadaşlar? altı bölü sekiz çıktı. Ya da üç bölü dört de diyebilirdik. Peki altı bölü sekiz ya da üç bölü dört baktığımızda Y'ler arasındaki katlı oranı bize veriyor olmalı. Yani üç B bölü dört dediğimiz şey Y'ler arasındaki katlı orandır. O da neye eşit olmalı? altı bölü sekize eşit olmalı. Buradan altı bölü sekizi üç bölü dört diye sadeleştirsek daha kolay bir işlem olacak. B'nin bir olması gerektiğini bulabiliyoruz. Demek ki B değerimiz birmiş. Peki A değerimiz kaç? Ona da şuradan bakabiliriz. X'leri sabitlediğimize göre bileşikteki X'lerimizin de sayısal değerleri aynı olmalı. Yani üç A ile üç birbirine eşit olmalı. üç A eşittir üç olduğuna göre A'mız da buradan yine bir çıktı. Demek ki bileşikteki A ve B değerleri bir ve birmiş. Yani bu direkt X Y bileşiğiymiş. Cevabımız Denizli olmalı arkadaşlar. X ve Y elementlerinden oluşan iki bileşikte X ve Y elementlerinin kütlece birleşme oranları grafikte verilmiştir. Buna göre birinci bileşiğin formülü X üç Y dört ise ikinci bileşiğin basit formülü aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi katlı oranlar kanunun yine standart sorularından biridir. Böyle grafiksel olarak verir bize. Birinci bileşiğinde formülünü vermiş. İkinci bileşiğin formülünü bizim bulmamızı istiyor. Ee, birinci bileşikte ve ikinci bileşikte bileşenlerin kütleleri de aslında var. Eğer bu konuda çok güçlü değilseniz yine az önce yaptığımız gibi yani tablo üzerinden de gidip e, soruyu çözebilirsiniz. X'in ve Y'nin miktarlarını hem birinci bileşikte hem de ikinci bileşikte yazabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Birinci bileşik ve ikinci bileşikteki X ve Y miktarlarını yazalım. Birinci bileşikte ne kadar e, X'imiz var? Birinci bileşik kırmızı çizgi dikkat ederseniz. X'in kütlesi üç iken Y'nin kütlesi ikiymiş. Onu buraya yazalım. İkinci bileşiğe baktığımızda ikinci bileşik mavi çizgi. X'in kütlesi dört iken Y'nin kütlesi üçmüş. X'in dört iken Y'nin kütlesi üçmüş. Peki bizim birinci bileşiğimizin formülü belliydi. X üç Y dörttü.
Onu da isterseniz artık şuraya yazalım. Birinci bileşiğin formülü zaten x üç y dörtmüş. Bize ikinci bileşiğin formülü nedir diye soruyordu. Burada ister x'leri sabitleriz, ister y'leri sabitleriz. Diğerleri arasındaki katlı orana bakarız. Biz üç ve dört var x'lerde, y'lerde de iki ve üç var. Fark etmiyor, ikisi de uygun sabitlemeye. Biz x'leri sabitleyelim isterseniz. Yani birinci bileşiği dört ile ikinci bileşiği üç ile genişletelim, yani çarpalım. O zaman ne olacak? X'in kütlesi on iki iken y'nin kütlesi sekize dönüşecek. Bileşiğimiz de x on iki, y on altı gibi oldu. Yani genişletme yaptık değil mi arkadaşlar? İkinci bileşiğe ise ikinci bileşiği ise üç ile çarpıyoruz. Yine x'imiz on iki oldu. Burası birinci bileşik, unutmayın. Burası ikinci bileşik. İkinci bileşiği üç ile çarptığımızda x'in kütlesi on iki, y'nin kütlesi dokuz oldu. Bileşiğin e, formülü bilinmiyor zaten şu anda. Biz bileşiğin formülünü isterseniz şurada X A Y B demiş olalım. üç ile çarptığımız zaman ne olur? X üç A Y üç B gibi olmuş oldu. Şimdi x'leri sabitlediğimize göre x'leri sabitlediğimize göre bileşikte de bileşikte de arkadaşlar bu x'ler sabitlenmiş olmalı artık. Kütle olarak aynı olduğuna göre sayı olarak da aynı olmalı. Buradan hareketle on iki eşittir üç A diyebilirim. Yani A'nın dört olması gerektiğini bulabilirim. Peki aynı şeyi e, Y'ler arasındaki katlı oran üzerinden giderek de Y'yi bulabiliriz. Bakın Y sekize dokuz. Yani Y'ler arasındaki katlı oran kaç oldu? sekiz bölü dokuz oldu. Peki sayısal olarak katlı orana baktığımızda on altı bölü üç B görüyoruz. sekiz bölü dokuz eşittir on altı bölü üç B'ymiş. Buradan sekiz bölü dokuzu iki ile genişletsek on altı bölü on sekiz olur. Yani üç B dediğimiz şeyin on sekiz olacağını görebilmeliyiz. Buradan hareketle de B eşittir altı oluyor. Evet, A dört iken B altı oldu. O zaman bizim bileşiğimiz, yani X A Y B demiştik başlangıçta bileşiğimize. Bizim bileşiğimiz ne oldu o zaman? X, A'mız kaçtı? dört. X dört, Y altı oldu. Dikkat ederseniz cevap X dört Y altı olmayacak. Çünkü basit formülü nedir diye soruyor. Biz basit formülü henüz çalışmadık aslında. E, elementleri yazıldığı, element sayıları yazıldığında bir bileşiği, o element atom sayılarını en sade şekilde yaz-, yazmaya çalışırız arkadaşlar. Bu en sade şekilde yazıldığı formu biz basit formül diyoruz. Şimdilik bunu çok önemsemesek de olur. İleride bunu yeniden konuşacağız. Her iki, dört ve altı en sade şekilde nasıl yazılabilir? ikiye bölünerek, yani x iki y üç şeklinde yazılır. O zaman bizim bileşiğimizin formülü x iki y üç olmalı. Yani cevabımız Edirne olmalı.